Karekök Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Eşitsizlikler bölümü test sekizdeyiz arkadaşlar. Denkleminin farklı iki pozitif kökü olduğuna göre m kaç tane tam sayı değeri alabilir? Farklı iki kök varsa delta sıfırdan büyüktür. B kare otuz altı eksi dört A C m eksi dört büyüktür sıfır olmalıdır. otuz altı eksi dört m artı on altı büyüktür sıfır. elli iki, dört m'i sağ tarafa attım. dörde böldüğümüzde on üç büyüktür m oldu. Kaç tane tam sayı değeri alabilir diyor. İki kökün bir de pozitif olduğunu söylemiş. Bu durumda kökler çarpımı yani c bölü a büyüktür sıfır olmalı. M'in de dörtten büyük olması gerekir. on üçten dördü çıkardık dokuz, bir daha çıkardık sekiz tane değer alabilir. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Ters işaretli olduklarını söylemiş. Bu durumda kökler çarpımı sıfırdan küçük. Ve x iki kökünün x bir kökünden mutlak değerce küçük olduğunu söylemiş arkadaşlar. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bir kökün mutlak değeri diğer kökün mutlak değerinden küçükse <clears throat> şöyle olmalıdır o zaman. Mesela eksi dört ve iki olabilir. O zaman eksi dördün mutlak değeri ikiden küçük olabilir veya e, eksi ikiye dört olabilir. Yine eksi ikinin mutlak değeri dörtten küçük olabilir. Şimdi burada tabii seçeneklerde x bir sıfırdan büyükse, x iki sıfırdan büyükse gibi şıklar var. Biz biraz bunlara da bakmalıyız. Bir kere kökler çarpımı bir eksi m bölü m kare her durumda sıfırdan küçük. Alt taraf pozitif olduğu için üst tarafın eksi olması gerekir. bir eksi m sıfırdan küçük. bir küçüktür m. M'in her durumda birden büyük olması gerekir. O zaman şu gitti, şu gitti, şu gitti. İki tane şık kaldı. Şimdi x iki kökü sıfırdan büyükse m birden büyüktür diyor. X bir kökü sıfırdan büyükse bir de kökler toplamına bakalım. Kökler toplamı eksi b bölü a. Eksi b bölü a. Şimdi eğer bunun m'in birden büyük olduğunu biliyorsak arkadaşlar, m birden büyükse buranın pozitif olması gerekir. Burası da pozitifse arkadaşlar bunun sonucu pozitif çıkar. Yani kökler toplamı pozitif çıkar. Bu durumda hangi kök sıfırdan büyük olmalıdır? Mutlak değerce büyük olan kök sıfırdan büyük olmalıdır. Çünkü kökler toplamı pozitif çıkmalı. Yani şöyle gibi bir durum olmalı. Mesela eksi dört ile sekiz. Bu kökün mutlak değeri bundan büyük olacak ki kökler toplamı sıfırdan büyük olsun. x bir sıfırdan büyükse m de birden büyüktür.
Üçüncü sorumuzdayız. K kesişim M kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi x ile x kare artı yedi x eksi yedi şeklinde olacak ve y x'ten küçük eşit ikisini birden sağlaması için. Şimdi y dediğimiz kısım burası. Yani x kare artı yedi x eksi yedi. Kimden küçük eşit olacak? X'ten. X, x artı yedi eksi bir. Dolayısıyla bunun kökleri eksi yedi ve bir. İşaret incelemesi yapalım. Şunların içleri dolu. Artı, eksi ve artı. Sıfırdan küçük eşit olacağına göre ve tam sayı olduklarına göre, çünkü şurada tam sayı diyor, kesişmeler için tam sayı olmalıdır. Eleman sayısı kaç tane olur arkadaşlar? dokuz tane olur. bir ve eksi yedi arasında her iki tarafta dahil olduğu için birden eksi yediyi çıkarıp bir de bir eklememiz gerekir. Dördüncü sorumuzdayız. <clears throat> Eşitsizliğin çözüm kümesi eksi sonsuzla eksi altı aralığıymış. Hangisi doğrudur? Şimdi şöyle düşünün. Bunların kökleri iki ve eksi altı. Bunları küçükten büyüğe yazıyoruz. Normalde eksi altı ve iki. Şimdi dikkat ederseniz işaret olarak artıyla başlıyor. Ve bizim eksileri almamız lazım. O zaman bu eksi altı ile sonsuz aralığının altına göre burası da artı ve buranın eksi olması gerekir. Bu durumda burada çift kat, burada tek kat kök bulunması gerekir. Bunun çift olabilmesi için A'nın çift olması gerekir. B artı beşin tek olabilmesi için de B'nin yine çift olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar A ve B çift sayılardır. Beşinci sorumuzdayız. Fx. Fx'in kökleri bakın eksi dört ve bir. Ve bir de teğet olduğu için çift kat kök var. Şuraya yazıyorum. Fx'in kökleri eksi dört ve bir. Ee, bu, bu ne demek arkadaşlar? F eksi dört sıfır ve f bir sıfır. Şimdi buraya çok dikkat edin. f iki x'in de yine köklerini arıyoruz. Şimdi f eksi dört olabilmesi için burada ne yazmalıyız? Eksi iki. Demek ki f iki x'in bir kökü eksi ikiymiş. Peki diğer kök neydi? f bir. f bir olabilmesi için buraya ne yazmalıyız? bir bölü iki. Ve bir bölü ikide yine çift kat kök var. Küçükten büyüğe bunları yazıyorum. Eksi dört, eksi iki, bir bölü iki ve bir. bir bölü ikide ve birde çift katlı kökler var. Diğerlerinde tek katlı kökler var. İşaret incelerken grafik üzerinde en sağ noktaya gidin ve y'sin işaretine bakın, artı. Bu da artı, çarptık artı. Artı, artı, eksi ve artı. Sıfırdan büyük ya da eşit olsun diyor. Yani bu bölgelerin tamamı bizim çözüm kümesine dahil. O zaman nasıl oluyor arkadaşlar? Eksi ikiden büyük olanlar büyük eşit eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diye gidiyor. Bir de eksi dörtten küçük olanlar eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi şeklinde ilerliyor. dörtten itibaren zaten dörtler, beşler, altılar, yediler hepsi birbirini götürecektir. Buradakileri toplamamız gerekir. Burada nasıl gidiyordu? bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Şunları toplarsak arkadaşlar şu kısım da birbirini sıfırlıyor. Bir tek ne kaldı? üç kaldı. beşinci sorumuzun cevabı Adana. Altıncı sorumuzdayız. <clears throat> Fx çarpı hx büyük eşittir sıfır eşitsizliği sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Fx'in kökü eksi üç. Hx'in kökü beş. Şöyle işaret incelemesini yapalım. Şimdi fx'in en sağdan işareti artı. Hx'in en sağdan işareti eksi. Çarptığımızda ne çıktı? Eksi. Eksi ile başladık. Eksi artı eksi diye gittik. Sıfırdan büyük eşit olsun demiş. Eksi üçten beşe kadar tüm değerler var. Dolayısıyla eksi üçten beşe kadar arkadaşlar kaç tane değer var? dokuz tane değer var. Altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan. Yedinci sorumuzdayız. Sıfırdan küçük eşit. Eksi üç ile artı bir üst tarafın çarpanları x eksi üç ve x artı bir. Şimdi bunun kökleri üç ve eksi bir ama çift katlı. Şimdi burada çift katlı kök olmaz. Çünkü bunu sıfıra eşitlediğimizde iki farklı kök çıkar. X artı üç iki veya x artı üç eksi iki olabilir. X buradan eksi bir veya x buradan eksi beş olabilir. Şimdi eksi birde burada tek kat, burada çift kat topladığımızda tek katlı kök var. Eksi beşte kök var. Ve nerede kök var arkadaşlar? üçte kök var. üçte çift katlı kök var. Dahil edebiliyoruz. Eksi bir paydayı da sıfır yaptığı için dahil edemiyoruz ve tek katlı. Eksi beş paydayı sıfır yaptığı için yine dahil edemiyoruz. İşaret incelersek üst taraf ve alt tarafın işaretleri artı. Bu şekilde gittik. Sıfırdan küçük eşit olduğu bölgeler diyor. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eksi dört, eksi üç, eksi iki var. Ve bir de ne var arkadaşlar? üç var. Toplamda dört tane değer var. Sekizinci sorumuzdayız. Fonksiyonun grafiği üzerinde koordinatları tam sayı olan noktalar işaretleniyor. Kaç tanesinin apsisi ordinatından küçük değildir? Yani büyük ya da eşittir. Bakın fx demek aynı zamanda ne demek? Y demek. X'in y'den büyük ya da eşit olmasını istiyor. X büyük eşittir. X kare artı üç x eksi yirmi dört. Hepsini bir yere toplayalım. X kare artı iki x eksi yirmi dört. Artı altı eksi dört x x. Eksi altı ve dört bunun kökleri. İşaret artı eksi artı küçük eşittir sıfır. dört eksi altı on. on bir tane değer var. sekizinci sorumuzun cevabı Adana.
Dokuzuncu sorumuzdayız. Aşağıdaki yargılardan eşitsizliği aşağıdaki aralıklardan hangisinde sağlanır? Şimdi fx'in kökleri eksi üç de sıfır, sıfır da sıfır ve iki de sıfır. Çift kat kök yok çünkü hiçbir şekilde teğet olmamış. Şimdi f x eksi birin kökleri, bakın eksi üç olması için eksi iki vermem gerekiyor. sıfır olması için bir ve iki olması için de üç vermem gerekiyor. Bunun kökleri eksi iki, bir ve üç. Peki alt tarafın kökleri ortak parantez alırsak sıfır ve iki. Tüm değerleri yazıyorum arkadaşlar. Eksi iki, sıfır, bir, iki ve üç. Bakın eksi iki, sıfır, bir, iki ve üç. Şimdi eşitlik var mı? Var. F'in kökleri de dahillik var. Eksi iki, bir ve üç dahil. sıfır ve iki dahil değil çünkü paydayı sıfır yapıyorlar. İşaret incelemesine bakalım. Fx'in grafiğin en sağdan işareti artı. Fx eksi birin de artı. X karenin de artı. Böldüğümüzde artıyla başladık. Çift kat kök var mıydı? Yoktu. Peki sıfırdan büyük ya da eşit olduğu bölgeleri işaretleyin diyor. Şimdi hangilerinde sağlanır? Eksi sonsuz eksi ikide sağlanmaz. bir ile iki aralığında arkadaşlar sağlanır mı? Bakalım bir ile iki aralığında sağlanır. üç ile sonsuz aralığında sağlanır. Dolayısıyla dokuzuncu sorumuzun cevabı Edirne. onuncu sorumuzdayız. Denkleminin kökleri ters işaretli. Bu ne demek arkadaşlar? Kökler çarpımı negatif. Ve mutlak x bir mutlak x ikiden büyüktür. Şimdi önce biz bir kökler çarpımını işaret, e, inceleyelim. Kökler çarpımında c bölü a sıfırdan küçük. Eksiyle çarptığımızda üç m bölü iki sıfırdan büyük. O zaman m'in de sıfırdan büyük olması gerekir. Bir kere m sıfırdan her durumda büyük çünkü kökler ters işaretli diyor arkadaşlar. M'in sıfırdan küçük olduğu durumları eleyelim. üç tane durum var. Şimdi kökler toplamına bakalım. Eksi b bölü a m artı iki bölü ikinin durumu nedir? M pozitif olduğuna göre bunun da pozitif olması gerekir. Demek ki kökler toplamı pozitif. Ters şartlı olduklarına göre pozitif kök negatif kökten büyüktür. Yani x bir kökü sıfırdan ne olmalıdır? Büyük olmalıdır arkadaşlar. onuncu sorunun cevabı bu olur. on birinci sorumuzdayız. Sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Mutlak değerli eşitsizliklerde her iki tarafın karesini alarak arkadaşlar mutlak değerden kurtulabiliriz. Birincinin karesi çarpımların iki katı, ikincinin karesi. Kare aldığımızda zaten pozitif olacağı için mutlak değere gerek kalmaz.
Şimdi hepsini bir yere topladık. sekiz x kare eksi on iki x eksi sekiz küçük eşittir sıfır. dört ile bir sadeleştirelim. iki x kare eksi üç x eksi iki küçük eşittir sıfır. iki x, x, eksi iki ve artı bir. Çapraz çarpıp topladığımda eksi dört x artı x eksi üç x'i verdi. Köklerini bulmak için sıfır eşitliyorum. x bir eksi bir bölü iki bir de kaç oluyor? iki oluyor. Şimdi tabloyu yapalım. Eksi bir bölü iki ve iki. İşaret inceleyelim. X karenin önündeki işaret artı eksi artı sıfırdan küçük eşit demiş. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Eksi bir bölü ikiden büyük sıfır var. bir var. ikiyi de alabiliyoruz. üç tane değer vardır. on birinci sorumuzun cevabı Bolu. on ikinci sorumuzdayız arkadaşlar. Denkleminin x bir ve x iki köklerinin mutlak değerleri birbirine eşit ve kökler çarpımı negatif. Bu durumda arkadaşlar bir kök pozitif, bir kök negatif. Herhangi biri pozitif olabilir. Bu durumda kökler çarpımı sıfırdan küçükse n eksi beş bölü bir sıfırdan küçük. N'nin beşten küçük olduğunu görüyoruz. Peki kökler toplamının bir eksi bir artı ama mutlak değerleri birbirine eşit olduğuna göre mesela eksi dört ile dört gibi kökler toplamının sıfıra eşit olması lazım. Eksi b bölü a eşittir sıfır. Şurayı silelim, yanlış yazdık. iki m eksi altı eksi b bölü a eşittir sıfır. M'in kaç olması gerekir arkadaşlar? üç olması direkt gerekir. M artı n en çok kaç olabilir? M artı n şuraya üçe eklersek küçüktür sekiz. Dolayısıyla maksimum ne olabilir? yedi olabilir. Burada testimiz bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.